Baslar çok güzel. Şey, o baterideki o pıs yapan şeyin adı neydi? doksanlar açalım bir tane. <laughs> Neşemiz yerine gelsin. Herkese yeniden merhabalar. Biliyorsunuz ki son süreçlerde Amazon Global'de çok satan ürünlerin incelemelerini yapıyoruz. Geçen hafta Big Saiji'ye ait ürün incelemelerini yapmıştık. Bugün ise Soundpeats markasının bir Bluetooth kulaklık modelini inceleyeceğiz. Ürünümüz hemen şurada. Modelimizin ismi TrueShift iki. Kendisi aynı zamanda powerbank olarak da kullanılabiliyor. İlk bakışta kulak içi kulaklık olduğunu görüyoruz. Müzik performansına yönelik tasarlanmış oluyor genelde kulak içi kulaklıklar. O yüzden birazcık merak ettim müzik performansını. Yan tarafını çevirdiğimizde Sounds for Urban Sports demişler burada yandaki sloganlarında. Yani aslında şehir sporcularına özel kulaklıklar tasarladıklarından söz etmişler. Performansına birazdan bakacağız zaten. Arkasında da herhangi bir teknik bilgi vermemiş. O zaman hızlıca bence artık kutumuzu açalım. Çünkü ben çok merak ediyorum. Hemen şuradaki kutudan başlamak istiyorum. İçerisinde yedek silikon olmasını bekliyorum. Evet, yedek silikonlar var. İki farklı bedende kulak silikonları mevcut. İçerisinde bir de buna ek olarak şöyle yine bedenleri de farklı olacak şekilde kulağınızdan düşmeyi engelleme amaçlı kulaklığın etrafına konumlandırılan silikonlar mevcut. Böylece kulağınızın iç o kıvrımını yapısına daha sağlam uyum sağlayabiliyor. Bunları şöyle geri kaldırıyorum. Hemen dağınıklık hiç sevmiyorum dağınıklığı. Bir de içerisinden şarj kablosu çıkıyor. Şarj kablomuz da Type C girişli. Gayet ideal bir boyutta şarj kablosu mevcut. Bunları da kaldıralım. Devamında ise kutumun içinden kulaklığım çıkıyor komple ama hemen alt kısmında kullanma kılavuzu ve küçük bir kart görüyorum yine. Evet, yirmi dört aylık garantisine dair bir kart bırakmışlar. Bir de içerisinden kullanma kılavuzu çıkıyor. Bunları böyle kaldırıyorum ve tamamen kulaklığımızla baş başa kalacağız şimdi. Kutumuza şöyle hızlıca bir göz gezdirecek olursak hemen ön yüzünde Soundpeats'in logosunu görüyoruz. Bu kısımda ise hemen markanın yine adının yazılı olduğu bir kapak mevcut. Altını çevirdiğimizde bir U S B girişi, bir de U S B Type-C girişi görüyoruz. En başta da söylediğimiz gibi powerbank olarak da kullanılabiliyor. Bu U S B girişini kullandığınızda telefonunuzu şarj edebiliyorsunuz. Type-C kullandığınızda da kutuyu şarj ediyorsunuz. Bunu çok önce, yani yaklaşık bir sene önce Haylou'nun T on beş modelinde görmüştük. O da powerbank olarak kullanılıyordu ve bizi çok heyecanlandırmıştı gerçekten. Bu da aynı şekilde powerbank olarak kullanılabiliyor. Güzel bir özellik bu. Kutunun biraz içine bakacak olursak kulaklıklarımızı görüyoruz. Yine üzerlerinde de Soundpeats'in logoları mevcut. Orta kısımda da dört tane L E D'den oluşan şarj göstergesi mevcut. Bu sadece kutunun şarjını gösteriyor. Kulaklıkların şarjını göstermiyor. Genel olarak malzeme kalitesinden bahsedecek olursak öncelikle kapağı biraz daha transparan bir görünüme sahip. Bu da şu işe yarıyor. Ortasında bulunan L E D'leri kapağını kapattığımızda yine buradan aynı şekilde bataryanın şarjını da görebiliyoruz. Aynı zamanda kutusu mat bir görünüme sahip ve gerçekten kompakt bir tasarımı var. Yalnız biraz hafiften böyle bir ağırlığı da mevcut. O da tabii ki içerisinde bulunan bataryadan kaynaklı. Ama bu batarya ne boyutta ve telefonunuzu ne kadar şarj edebilir bunları bilmiyoruz. O yüzden artık bence teknik detaylar kısmına geçelim. Birazcık da bunlardan bahsedelim.
<laughs> Düşmüyor. Baksana. Düşmüyor yemin ediyorum. Tamam neyse. Öncelikle tabii ki de powerbank görevi görüyor, telefon şarj edebiliyor dediğimize göre ilk önce bataryasından bahsedelim. İçerisinde üç bin mAh'lık bir batarya bulunuyor. Kutumuz dört saatte, içerisinde bulunan kulaklıklarsa iki saatte şarj olabiliyor ve kutu kulaklıkları tam on altı defa şarj edebiliyor. Bu da yaklaşık olarak kulaklıkların altı saat kullanılması demek oluyor. Toplamda ise yüz saatlik bir kullanım süresi sunuyor bize bu üç bin mAh'lık batarya. O halde bence artık kulaklıkları bir telefona bağlayalım. Hem nasıl bağlanıyor, nasıl resetleniyor, bunları da bir göz gezdirmiş olalım. Şuradan telefonumu da alayım. Şimdi normalde şöyle, bazı Bluetooth kulaklıklar telefonla eşleştirmek gerçekten ölüm gibi bir şey. Çok zorluyor insanı ama bunda öyle bir şey yok. Önce böyle açıyoruz kulaklığımızı. Zaten iki kulaklık da birbirine eşleşmiş olarak çıkıyor kutunun içinden. Kulaklıkları kutudan çıkartıyoruz. Buradan Bluetooth'umuzu açıyoruz. Yakındaki cihazlarda direkt çıkıyor zaten SoundPEAts TrueShift iki diye. Zaten iki kulaklık da birbirine bağlı olduğu için kullanıma direkt hazır hale geliyor. Ama diyelim ki kulaklıklar kutunun içinden eşleşmiş şekilde çıkmadı veya bir şey oldu, bir tanesinin şarjı bitti, tekrar şarjını doldurdunuz ettiniz, bağlantıları koptu. Nasıl bunları tekrar birbirine bağlayacağız? Bir de onu söyleyelim. Kulaklıkları resetlemek için tekrar kutunun içine bırakıyoruz. Kulaklıklarımız kutudayken üzerlerine on saniye basılı tutuyoruz. Bu on saniyenin sonunda iki kulaklık birden kırmızı beyaz olarak yanıp söndüklerinde bu kulaklıkların resetlendiği anlamına geliyor. Şimdi kulaklıkları resetlediğim için doğal olarak bağlantıdan da koptu. O yüzden tekrar bağladım ve bir müzik dinlemek üzere buradan YouTube'a giriyoruz. Bir kısmı var, orayı bekleyeceğim. Çok güzel. Baslar çok güzel. Şey, o bataryadaki o pıs yapan şeyin adı neydi? Bilmiyorum ama onun sesi de güzel geliyor. O çok tiz veriyor çünkü. Bas gitar var, elektro gitar var, davul var. Duyduklarımı söylüyorum sadece şu an ama. Müzik kulağım da mükemmel diye. Ama hepsinin sesini aynı anda alabiliyorum yani şu an en azından bildiklerimi. Güzel ya. Vokalin sesi de çok net geliyor, böyle basıyor yani. Yani şöyle bir şey var. Şimdi genelde kulaklıklar ya bas ağırlıklı oluyor ya tiz ağırlıklı oluyor. Ortasını bulmak çok zor. Ortasını bulunca da sesin kalitesinden ödün veriyor kulaklık. Burada hepsi eşitlenmiş durumda. Ama ben yine de başka bir şeyler daha dinleyeceğim. doksanlar açalım bir tane. <laughs> Neşemiz yerine gelsin. Şimdi bir tane çok aşırı hareketli bir rock şarkısı dinledik, bir tane de klasik bir müzik dinledim. Ve ikisinin arasında da şey olarak, yani bu dışarıyı duymama olarak hiçbir fark yok. Yani normalde müzik ne kadar bangır bangır olursa böyle o kadar dışarıya kapanıyoruz ama klasik müzikte de dışarıdan hiçbir ses alamadım ben. Genel olarak silikonlu kulaklık olmasından kaynaklı mı yoksa tasarımı sayesinde kulağı tam doldurmasıyla mı bunu başarıyor, onu çözemedim ama ses performansı çok iyi, onu söylemek istiyorum. Şimdi bir de bu kısa yollar vardı. Kısa yollardan bahsedeceğim birazcık. Çünkü çok fazla kısa yol var içerisinde. Neredeyse her şeyi yapabiliyorsunuz elinizi telefona hiç dokunmadan. O zaman hemen tekrar kulaklıkları kulağımıza takıyoruz ve kısa yolları deneyimlemeye başlıyoruz. Öncelikle ses yönetimine bakacak olursak sağ kulaklığa bir kere basınca sesi yükseltebiliyoruz. Sol kulaklığa bir kere basınca da sesi kısabiliyoruz. Sesle ilgili bütün her şey kulaklıklar üzerinden yapılabiliyor. Sağ veya sol kulaklığa ikişer kere bastığınızda da müziği durdurabilir veya başlatabiliriz.
Veya o sırada bir arama geldiyse aramayı reddedebiliyor veya cevaplayabiliyoruz. Yine aynı şekilde sağ veya sol kulaklığa üç kere tıkladığımızda sesli asistan hizmetleri açılıyor. Siri veya Google Asistan gibi hizmetleri de kulaklıklar üzerinden erişim sağlayabiliyoruz. Sağ kulaklığa iki saniye basılı tuttuğumuzda sonraki şarkıya, sol kulaklığa iki saniye basılı tuttuğumuzda da önceki şarkıya geçiş yapabiliyoruz. Kısaca telefona hiç ihtiyacınız olmuyor. Telefonun sadece on metrelik bir alan içerisinde yanınızda bulunması yeterli oluyor. Teknik detaylarıyla ilgili söyleyebileceğimiz her şeyi söylediğimize göre fiyatından bahsetmek istiyorum ben birazdan. O halde artık sizi de daha fazla meraklandırmadan fiyat kısmına geçebiliriz. Zaten Soundpeats'in Amazon Global'de çok satanlar arasında olduğunu söylemiştik videonun en başında. Biz de bu yüzden merak ettik, aldık, inceleme videosunu çekmek istedik ve haksız da çıkmadık açıkçası. Çünkü Amazon'da globalde çok satanlara girebilmek daha başka bir şey. Biraz Amazon'a güvenerek, biraz da kendimize güvenerek ürünleri sipariş etmiştik. Türkiye'deki distribütörlüğü de alındı diye duyduk. Bunun yanında iki yıllık da bir garanti süresi var. üç yüz elli ile dört yüz lira arasında bulabiliyorsunuz şu anda Türkiye'de. Fakat fiyat değişebilir çünkü marka Türkiye'ye yeni girdi. Yani bu Türkiye'de bir alışma süreci olup indirimli fiyatlar olabilir veya önümüzdeki süreçlerde fiyatlar düşebilir. Orası hiç belli olmuyor genelde bu yeni giren ürünlerde. Ama güzel bir fiyat bence. Çünkü malzeme kalitesi olarak baktığımızda da hak ediyor. Performans olarak baktığımızda da hak ediyor diyebilirim ben. Şu ana kadar incelediğimiz bütün kulaklık modelleri arasında ses performansını bu kadar dengeli verebilen tek kulaklık oldu. O yüzden ben Türkiye'de de çok satanlar arasına girebileceğini düşünüyorum. Soundpeats'in bir sürü kulaklığını inceleyeceğiz. Çünkü biz merak ettik gerçekten bu markayı. Bir sürü kulaklık modeli var. Silikonlu veya silikonsuz olan. Herkesin zevkine göre bir kulaklık bulabileceğini düşünüyorum ben Soundpeats'te. Hepsini yavaş yavaş sırayla inceleyeceğiz. Hepsine kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Ama yine de Soundpeats'in incelediğimiz ilk ürünü de beni çok tatmin etti diyebilirim. Bugünlük bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.